Evet, Adanaspor'la yeniden anlaştınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, benim için zaten yabancı bir kulüp değil burası. Daha önce burada forma giydim. Daha önce burada mücadele ettim. Yeniden burada tanıdığım insanların arasında olmak benim için sevindirici, mutlu. Bir yıllık bir anlaşmaya vardık. Umarım hem benim için hem Adanaspor için en güzeli, en hayırlısı olur.
Transfer sürecinde sanırım zorlanmadınız. Dediğiniz gibi hani eski takımınız.
Evet.
Hani orada neler gelişti? Nasıl bir transfer süreci yaşadınız?
Yani Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'la sözleşmemi feshettikten sonra açıkçası zaten Adanaspor'un kapılarının bana her daim açık olduğunu biliyordum. Söylediğim gibi de aynen hiç böyle transferde falan hiç öyle bir zorluk falan yaşamadık. Çünkü ben yani Adana şehrini ve bu takımı seviyorum. Burada kendimi mutlu hissediyorum. O yüzden de mutlu hissettiğim yere dönmek benim için keyifli, çok keyifli.
Tekrar hoş geldiniz. Peki taraftarlara neler söylemek istersiniz yeni sezonda?
Çok teşekkür ederim. Yani yeni sezon, daha sezonun çok başı. Şu an için herhangi bir umutsuzluğa kapılmaları veya işte bu anlamda takım hakkındaki olumsuz düşünceleri varsa bunları derhal takım tabii ki kafalarına atmalarını istiyorum. Takıma her daim destek olmalarını bekliyorum. Çünkü ben burada olduğum sürece de hep bunu hissettik, gördük. İnşallah bu sene iyi, keyifli bir Adanaspor izletiriz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.